Evet, komutanım çekiyor şu an. Evet, geldi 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 geldi.
Makine küçük geliyor.
Oo, çok güzel turna balığı. Oo.
Hayvan gibi bir şey alıyorum.
Oğlum çek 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 çek.
Bırak, çek, bırak, çek, çek, çek.
Ay maşallah komutanım, ne yaptınız komutanım?
Oo!
<laughs> Bu neydi böyle ya?
Komutanım. Dur! Bırak onu, bırak.
Dur, ay maşallah.
Vay maşallah vay.
Gözü gitti.
Lan gözlük ya.
<laughs>
Ben size ne dedim?
Komutanım bu neydi ya?
Ben bunlara ne dedim?
Kaçar komutanım, durun bırakmayın. Ağzı dişleri dikkat. Vay vay vay, böyle bir şey yok.
Vay yeter yeter yeter.
<laughs>
Bekir Devrem. Ekip. Hepinize selam.
Canavar komutanım. Uuu. Ananı.